Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir videoda yine sizinle beraberiz. Özellikle kamerayı uzak tut diye uyarı aldığım için kamerayı uzak tutarak size gösteriyorum. Temiz, düzgün bir cumartesi akşamı. Çok şükür herkes sahilde. Gördüğünüz gibi denizde. Bizim ufaklıklar eğleniyorlar. Where is your other shoes, baby? Wear it, my love. Yeah? Don't take it off. The coral is there, alright? Evet arkadaşlar. Gerçekten bazen üzülerek bakıyorum Türkiye'deki dövizlerin, döviz kurunun yükselmesine, hayat şartlarının pahalanmasına. Gerçi hayat şartları her yerde pahalı. Burada da mesela üstü kapalı çok ciddi zamlar yiyoruz. Ama dolar aynı zamanda bir döviz kuru olarak değerlendirildiği için, yani resmi para birimi olarak değerlendirildiği için çok fazla etkilemiyor. İşin ilginç yönünü anlatmak istiyorum bugün. Biz 2010'lu yıllarda buraya geldiğimizde, 2010'un başında buraya geldiğimiz zaman banka kuru, yes, it's good baby, it's good. Banka kuru 15.42 idi. Dışarıdaki kur, yani gayri resmi kur 16.20 idi. Sene 2023, bankanın resmi kuru hala 15.42. Dışarıdaki durum, yani gayri resmi kur 17.20. Yani 13 yılda sadece %2,5'luk bir değişim payına sahip. Biz buraya geldiğimiz zaman Türkiye'deki dolar seviyesi 3.2 idi. Şimdi 27. Arada korkunç bir fark var. Yani bu küçük ülkenin başarıp da bizim başaramadığımız ne diye doğal olarak sürekli sormak zorunda kalıyoruz. Bu ülkenin sağlamış olduğu tek şey gelirlerinin sabit olması. Yani bizdeki gibi, Türkiye'deki gibi otel sahiplerinin diledikleri şekilde kendi otellerini kurabilmesini izin vermiyorlar. Burada tüm arazi, yani otel kurumu ile ilgili olan tüm arazi devlete ait. Devlet bunu 50 yıllığına veya 35 yıllığına tahsis ediyor. Bunu yaparken belirli bir ücret alıyor. Yani sözleşme bedel ücreti alıyor. Bu adanın durumuna göre işte atıyorum 5 milyon dolardan 20 milyon dolara kadar değişebiliyor. Sonra üzerine oteli yapmanız için 2 yıl süre veriyor. Bu 2 yılın sürenin sonunda yapamazsanız size normal kira bedeli uygulamaya başlıyor. 2 yılın sonunda yaptıktan sonra da devlete vereceğiniz vergiden, yatak vergisinden, yani bizdeki yapmaya çalıştıkları gibi vergiden ve yatak vergisinin haricinde devlete metrekarede 8 dolarda yıllık kira veriyorsunuz. Yani şöyle oluyor. Diyelim ki bir müşteri Maldivlere gelmek istiyor. Atıyorum işte 1000 dolarlık bir otelde kalacak. Yani ortalama 50 dolara da otel var. Ben hesap kolay olsun diye söylüyorum. 1000 dolarlık otelde kalacağı zaman müşteri önce %20 vergi ödüyor. Sonra kişi başı 3 dolardan da yatak vergisini ödüyor.
Tesis sahibi de o tesisle ilgili yılda 8 dolar metrekarede ödüyor. Yani diyelim ki adanız sizin 20 dönüm bir araziniz var. 20 dönüm arazide ödediğiniz rakam 8 dolardan 160 bin dolara kadar çıkıyor. 1 milyon 600 bin dolara kadar çıkabiliyor. Ve bu da devlete en azından kendi masrafları ile ilgili yapacağı standartlarda işte kaç tane otel var, toplam kaç metrekare, kaç tane yeni tesis yapılıyor, bunlardan elde edilecek sabit kira geliri nedir bakıyor ve buna göre borçlanıyor. İnanılmaz derecede her Müslüman ülkede olduğu gibi rüşvet, gayri resmi çalışma, işgüzarlık, tembellik, aklınıza ne gelen ne varsa hepsi bu ülkede var. Buna rağmen yine de bu insanlar eğitimleri çok iyi olduğu için, iyi eğitim aldıkları için, hesaplamalarında uzman oldukları için batmıyorlar. Yani yapılacak, elde ettikleri gelire göre de giderlerini sabitleyerek hareket ediyorlar. Bu ülkede yapılabilecek en iyi iş turizm. Ama küçük ama büyük. Her ne olursa olsun. Ben her zaman söylüyorum. Bizim bu ülkede yaşamamızı sağlayan hepi topu 4 odalı bir guest house'la başladık biz. Şimdi bir tane daha var, bir tane daha var ama başladığımız 4 odalı. Bizi bu 4 odalı tesis burada ayakta tuttu. 4 oda ne ki diyeceksiniz Türkiye'de. Ama burada ortalama gecelik 50 dolardan hesaplıyorsunuz. 4 oda 200 dolara denk geliyor. Burada Türkiye'deki gibi 5 veya 6 aylık bir sezon yok. Bir yıl boyunca bir sezon var. Tüm yıl boyunca olduğu için %60 doluluk oranıyla bile çalışsa Allah'a şükür bizlere yetiyor. O yüzden de ne yapıp edip ya bir tesis kiralamanızı, yani eğer illa Maldivlere geleceğim, rahat bir hayat yaşayacağım, çoluğum çocuğum hırsızdan, sahtekardan, ne bileyim terörden ya da ne bileyim işte olabilecek olası negatif durumlardan etkilenmesin diyorsanız seçebileceğiniz en iyi yer Maldiv. Maldiv'de en son cinayet 2002'de işlenmiş durumda. Hala o noktadalar. Cinayet yok denecek kadar az. İnsanlar özellikle lokal adalarda hala evlerin kapısını kilitlemeden yaşıyorlar. Biz mesela Kinolas diye bir adaya gittik. Adada hiçbir evin kapısı kilitli değildi. İşin ilginci kim nerede acıkırsa, hangi evde yemek varsa gidip yiyebilecek kadar da birbirlerine güveniyorlardı. Thulusdhoo'da kalıyoruz biz. Thulusdhoo'da her şeyimiz açıktaydı. Biz Covid döneminde bir yıl kaldık oradaki tesisimizde. Bir gün olsun kapısı kilitli değildi. Bir gün olsun ne bahçe kapısından, teras kapısından ne de ön kapıdan kimseden en ufak bir zorlama olmadı. Hiç kimse. Hatta ve hatta işin ilginci biz oradan buraya gelirken çocukların bilgisayarları, kendi bilgisayarlarımız, iPad'ler, para, altın ne varsa koyduğumuz çantayı biz tekneden indirirken kaybettik.
27 Aralık'tı. Hiç unutmam. Geldik ve yani her yere de başvurduk. Polis de dedi ki ya alınmıştır ya çalınmıştır ya da bilinçlidir diye. Ama biz umudumuzu hiç kaybetmedik. 21 Ocak'ta bizi Thulusdhoo'daki polis merkezinden aradılar. Dediler ki sizlere Maldiv'deki Male merkez polis merkezi ulaşmaya çalışıyor. Bir çanta bulunmuş. Çantanın içerisindeki bir elektrik ödemesinden, Thulusdhoo'daki elektrik ödemesinden oradaki elektrik birimine ulaşmışlar. Oradan da tesise ulaşmışlar. Siz olduğunuzu düşündük ve size ulaşmaya çalıştık dediler. Gittik biz polis merkezine. Polis merkezi dedi ki çantanız liman idaresinde. Aradan bir ay geçmiş durumda bu arada. Polis bizimle beraber liman idaresine geldi. Liman idaresine gittik. Çantayı bizim yanımızda açtılar ve tek tek de içinde neler olduğunu sorarak hareket ettiler. Bir tanesi, bir tanesi bile eksilmemiş içinde. Bir aylık yaşam süresinin, yani bir ayda neler olduğunu bilmiyoruz çantayla ilgili. Ama çantanın içerisinden hiçbir şey eksilmemişti. Ne altınlar, ne bizim pasaportlar, ne çocukların bilgisayarları. Ki içinde 4 tane bilgisayar, 3 tane iPad, belirli bir miktar dolar, belirli bir miktar altın, pasaportlar, hard diskler, su altı kamerası, GoPro'lar, aklınıza ne gelen varsa hepsini içerisine koymuşuz salak gibi. Ama yani çok da panikledik ama Allah bir şekilde bize geri döndürdü ve hiçbir şey olmadı. Bırak onun Türkiye gibi bir yerde veya başka bir ülkede bir ay kaybolmasını, 8 saatte gözünün önünde sahilin dibinde boşaltıyorlar. Bak biz sahildeyiz şu anda. İnsanlar görüyorsunuz eşyalarını, telefonlarını, her şeylerini bırakarak denize giriyorlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Bakın hiçbir şey yok. Bu ülkenin özelliği bu. Yani demiyorum ki ben yarın herhangi bir şey olmaz. Tabii ki olabilir. Ama bu ülkede bir şeyin olma ihtimali dışarıdaki ülkelerde olma ihtimalinden kat be kat, milyon kere, milyon kere daha düşük. Yani biz şu anda Hulhumale'de kalmış olduğumuz evde 3 yıldır kalıyoruz. Kapısını bir kez olsun bile kilitlemedik. Ne gece ne gündüz. Bu bizim komşumuzda da, alttakilerde de, herkeste de var. Bazen tatsız şeyler oluyor tabii ki. Gece yarısı komşulardan birine gelen ya da dışarıdaki adadan gelen biri yanlışlıkla <laughs> bize misafirliğe gelebiliyor. Ya da bize misafirliğe gelen yanlışlıkla yan komşuya gidebiliyor. Ama onun dışında en ufak bir aksaklık olmadan yaşıyor insanlar arkadaşlar. Sizden ricam, yes my baby. You happy? Huh? Swimming? Okay, you swim, I'm coming over, yeah? Sizden ricam kendiniz için değil. Yani bizim artık hayatımız kendimize ait değil. Biz bir aileyiz. Hepimiz öyle. Hepimiz anayız, babayız. Hepimiz bir aile bireyiz. Bundan sonraki hayatımız ailemize, çocuklarımıza ait. Ve varsa yaşlı anne babamıza ait. O yüzden arkadaşlar bir karar alırken, bir düzen kurarken hem çocuklarınızın geleceğini hem anne ve babanızın varoluş dönemi içerisindeki onlara nasıl bakacağınızı iyi hesaplayarak hareket edin.
Ve lütfen unutmayın, gerçekten bizim boşa harcayacak hiçbir şansımız yok. Hesabınızı düzgün yapın ve yapmış olduğunuz işte de başarılı olabilmek için sabretmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın arkadaşlar.